Arkadaşlar herkese merhabalar. Hatek. Hatek'le ilgili en son beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde bir video yaptım. O videoda şurada bir çanak formasyonunun oluştuğunu, bu formasyonun hedefinin üç aşağı beş yukarı arkadaşlar. Bakın üç aşağı beş yukarı şu bölgelerde tamamlandığını, on dört yetmiş beşlere geliyor. Şuradaki şu bölgeyi bir çanak formasyonu olarak alırsak. Buradan sonra artık aşağılara doğru hisse senedinin düzeltme yapacağını, ortalamalardan çok fazla uzak, uzaklaştığını o dönem için videolarda konuşmuştuk. Şimdi bir deprem felaketi yaşadık arkadaşlar. Bakın öncelikle deprem felaketinde hayatını kaybeden herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarını kaybeden insanlara başsağlığı diliyorum. Para geliyor, geçiyor arkadaşlar. Kazanılıyor, kaybediliyor. Çok büyük bir felaket yaşadık. Firma deprem bölgesinde ben çok fazla kapları, faaliyet raporlarını vesaireleri takip edemedim. Sigorta benim anladığım, yani göz ucuyla bakıp anladığım, sigorta zaten bütün zararları vesaireleri bir şekilde karşılıyor. Arkadaşlar dediğim gibi para, pul vesaire bir yerine konuyor ama insan hayatları vesaire yerine konmuyor. Gerçekten yaşadığımız ufak tefek bir felaket değildi. Şimdi Hatek'te bilanço analizinden önce bir teknik analiz videosu da başlamak istiyorum. Genelde önce biliyorsunuz bilanço analizi yapıyorum. Bakın arkadaşlar şurada başlayan trend şu bölgelerde aşağı yukarı genel olarak e, şey yapıyor, tutunuyor. Şurada trend likiditesi bakın e, şimdi kimi insanlar şuradaki desteklere göre işlem yapıyor. Kimi insanlar da arkadaşlar şurada çizdiği trend seviyelerine göre işlem yapıyor. Şu bölgede market maker tarafından trend likiditesi alındıktan sonra burada yukarıya doğru çok sert hareketler geldi arkadaşlar. Bakın yukarıya doğru çok sert hareketler yaşandı. Daha sonra bu bölgede bıraktığı gapler ve imbalance alanlarını doldurmak için hisse senedi tekrar e, düzeltmesini yaptı. Fakat şu an günlüklerde baktığımız zaman arkadaşlar bakın şuraya bir impulse, correction, impulse desek şurada trend kırılmış gibi, bakın günlüklerde trend kırılmış gibi. yüz kırk dört günlük E M A. Ben daha önce şu, o videoyu çektiğimde yüz kırk dört E M A'nın üzerinde çok fazla durmuştum. Bakın arkadaşlar yüz kırk dört E M A'dan tepki aldı, yukarıya doğru bir şey yaptı. E, yukarıya doğru bir tepkisini yaptı. Daha sonra iki yüz otuz üç günlük E M A Ve üç yüz yetmiş yedi günlük E M A. Aslında iki yüz otuz üçten de ben burada bir tepki bekliyordum. Fakat maalesef yaşadığımız deprem felaketinden sonra üç yüz yetmiş yediye kadar hisse senedi sarktı. Şu anda hem trend desteğimiz hem de E M A üç yüz yetmiş yedimiz üç aşağı beş yukarı aynı noktalara geliyor. Arkadaşlar benim elimde yok. Hatek yok. Almak istediğim firmalardan bir tanesiydi. Ee, bu hafta yaşadığım başka bir hisse senedinde yaşadığım faciadan ötürü elimdeki nakdi o tarafa kaydırdığımdan dolayı şu anda hatek alamıyorum. Elimde farklı hisse senetleri var. Aslında oradan bozup bu tarafa kaydırmayı vesaire de düşündüm. Ama e, yani kötü şeyler yaşadığınız zaman bazı psikolojilerde işlem yapmamanız gerekiyor. Ben bunu daha önce çok kötü şekilde yaşamış insanlardan bir tanesiyim. Ben bu hafta ve önümüzdeki hafta biraz izleme tarafında kaldığım için çok fazla artık pozisyon alma, kapatma tarafında olmayacağım. Fakat arkadaşlar bakın şuradaki trend desteği veya E M A üç yüz yetmiş yedi aşağıya doğru kırılırsa yani burada trendle inatlaşmanın da çok fazla bir mantığı yok. Bakın şirket gerçekten temel analiz verilerine baktığınız zaman iyi bir şirket. Fakat asıl olan trendtir arkadaşlar. Yani burada atıyorum yukarıdan maliyetlenenler için söylemiyorum arkadaşlar. Şu bölgede veya bu bölgede yeni alım yapan arkadaşlar için söylüyorum. Yani üç yüz yetmiş yedi E M A'nın altında burada pozisyon kapatılıp tekrar üzerinde bakılabilir mi? Bunun kararını verecek olan sizsiniz. Veya şuradaki bakın bu büyük bir trend arkadaşlar. Bayağı eskilerden geliyor. Nerede başlamış bu trend? üç aşağı beş yukarı söylüyorum. iki bin Ekim iki bin on dokuzda başlayan bu trend. Genelde çalışmış. Şeyi de tutmuş. Tahtayı da tutmuş. Fakat bunun altına günlüklerde sarkarsa işte burada ben stop olurum olmam. Onun kararını verecek olan tabii ki içerideki yatırımcı arkadaşlar. Şu an yatay trendde bir bozul şey iki bin on dokuzdan beri başlayan trendde bir bozulma yok. Fakat şurada günlüklerde bakın. Impulse, correction, impulse. Bakın şurada sanki market structure break olmuş. Yani market yapısı bozulmuş gibi geliyor bana. E, Hatek gerçekten orta uzun vade için iyi bir şirket. Ama dediğim gibi arkadaşlar yani trendin altında da çok fazla inatlaşmamak lazım. İlla tahtada olacağım diyorsan trendin altında satarsın, üstüne geldiği zaman tekrar oyuna girersin. Tekrar altına geldi kapatırsın, tekrar üstüne geldi oyuna girersin. O yüzden arkadaşlar bakın üstüne basa basa söylüyorum. Bir de sekiz haftalık E M A. Daha önceki videoda dikkat çektiğim bir husustu. Ona da beraberce bakalım. Bakın arkadaşlar buradaki trendle sekiz haftalık E M A şuradan beri taşıyor. Bakın sekiz haftalık E M A'nın altında herhangi bir kapanış yok. Şurada sekiz haftalık E M A'nın altında bir kapanış geldi ve bakın şuradan beri iki Ocak iki bin yirmi üçten beri sekiz haftalık E M A'nın üzerinde herhangi bir kapanış yok. Yukarıya doğru fitiller atıyor fakat kapanışlar genel olarak sekiz haftalık E M A'nın altında. Bakın burada da yukarıya doğru kuvvetli bir alıcı geldi fakat kapanış yine sekiz haftalık E M A'nın altında oldu. Eğer ben nakit durumum müsait olursa arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değildir. Benim burada gözlemlediğim kısım hatek tarafında sekiz haftalık E M A'nın üzerine bir kapanış görmem gerekiyor. Onun üzerine bir kapanış görürsem belki tekrar trene binerim. Altında haftalık kapanış yine geldi. Pozisyonumu kapatır çıkarım. Ben kendi adıma nacizane bu şekilde düşünüyorum. Yani çok fazla ne buradaki trende bakıyorum arkadaşlar ne de e, E M A üç yüz yetmiş yedi günlükte. İşin açıkçası şuradan beri bakın sekiz haftalık E M A'nın altında bir kapanış yok. Ben şu videoyu çektiğimde, daha önceki videoyu hatırlayanlar vardır muhakkak hisseyi takip edenler. sekiz haftalık E M A'nın altında buradaki trendin biteceğini, aşağıya doğru buradaki düzeltmelerin sarkabileceğini üstüne basa basa o dönemde söylemiştim. Şimdi bilanço kısmına geldiğimiz zaman hisse senedinde hisse fiyatı yedi doksan dokuz, hisse başına kar sıfır altmış dört, piyasa değeri, ödenmiş sermaye, net borç ve firma değeri. Fiyat kazanç oranı on iki elli beş, tekstilde dokuz on üç, imalatta on bir on dokuz. Fiyat kazanç oranı olarak gerçekten şirket iyi duruyor. Fakat arkadaşlar bakın, piyasa değeri, defter değeri Hatek'te, piyasa değeri, defter değeri Hatek'te, tekstil, giyim, eşya ve derinin üçte birinde, imalatında neredeyse dörtte birinde şu an için kalmış gözüküyor. Şirket gerçekten piyasa değeri, defter değeri olarak uygun fiyatlanıyor. Piyasa bunu bu şekilde fiyatlıyor. Belki farklı şeyler vardır bizim bilmediğimiz. Ee, yani ona da bakmak lazım. Fakat hani hatek pahalı mı ucuz mu? Hatek temel olarak arkadaşlar ucuz bir şirket. Fakat dediğim gibi asıl olan trendtir arkadaşlar. Ben sekiz haftalık E M A'nın üzerinde bir kapanış bekliyorum. Tekrar hatek tarafında trene binmek için. Borsada şu anda en ucuz hisse senetlerinden bir tanesi bana göre hatek. Piyasa değeri defter değeri olarak söylüyorum arkadaşlar. Bakın piyasa değeri defter değeri olarak söylüyorum. Fakat dediğim gibi sekiz haftalık E M A'nın üzerinde bir kapanış görmem gerekiyor. Son üç ayda hisse senedine bin lira yatırsaydık eğer altı yüz altı lira paramız kalmıştı. BIST yüze yatırdığımız bin liramız bin dört lira. Dolara yatırdığımız bin liramız bin on dokuz lira. Mevduata yatırdığımız bin liramız bin otuz yedi lira. Ve Bitcoin tarafına yatırdığımız bin liramız da bin altı yüz üç lira olarak fiyatlanacaktı. Genel skor beş üzerinden bir seksen beş vermiş arkadaşlar Fire. Gerçekten çok düşük bir skor. Burada diyorum ya piyasa bunu bu şekilde fiyatlıyor. Muhakkak bazı nedenleri vardır diye. Büyüme mesela beş üzerinden üç vermiş. Karlılık beş üzerinden iki on beş. Kaldıraç beş üzerinden bir on yedi. Likit de beş üzerinden bir altmış beş. Ve en kötü verimlilik arkadaşlar beş üzerinden sıfır yetmiş beş.
Bunları tek tek okumayacağım. Burada bunları tek tek okumak isteyen arkadaşlar videoyu durdurup bunları okuyabilir. Elinde hisse senedi tutan arkadaşlar bakın piyasa bunu böyle fiyatlıyor. Bunun bir nedeni var. Bunun bir nedeni var. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Şirketin halka açıklık oranı yüzde elli yedi nokta altmış iki. Ne iyi ne kötü arkadaşlar. Ben yüzde ellinin üzerinde halka açıklık oranlarını çok fazla beğenmiyorum. Finansallar kısmına geçtiğimiz zaman çeyreklik trendde sektörel ortalama altı nokta üç çeyreklik satış fiyatı trendinde iki bin yirmi iki dokuzda iki bin yirmi iki on iki arasında Hatek'te çok fazla bir değişim yok. Yıllık trendde yüzde doksan altı nokta yirmi altı sektörel ortalama varken e, satışlarda Hatek'te yüzde yirmi beş nokta seksen iki. Arkadaşlar barlardan görebiliyorsunuz. Bakın iki bin yirmi bir dört yüz elli beş milyon sekiz yüz on sekiz bin lira. iki bin yirmi iki dört yüz otuz beş milyon dört yüz doksan iki bin lira. Yani satışlarda arkadaşlar öyle çeyrekliklerde çok büyük artışlar yok. Çeyreklik esas faaliyet kar trendine geçtiğimiz zaman iki bin yirmi bir dördüncü çeyrekte on beş milyon üç yüz doksan iki bin lira, iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte sekiz milyon seksen iki bin lira. Üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek arasında da gerçekten bir düşüş yaşanmış. Onun dışında arkadaşlar çeyreklik net kar trendinde de iki bin yirmi iki dörtte, iki bin yirmi bir dörtte özür dilerim yirmi altı milyon dört yüz doksan sekiz bin liradan iki bin yirmi iki dörtte on dokuz milyon yüz kırk iki bin liraya düşmüş. Şimdi satış gelirleri kısmına baktığımız zaman satış gelirleri arkadaşlar görüyorsunuz şurada bir düşüş var iki bin yirmi iki dokuza kadar ve burada tekrar bir toparlamaya çalışıyor. Brüt kar arkadaşlar grafikten zaten tek tek okumuyorum. Grafikten, e, barlardan, grafik hareketlerinden e, anlayabilirsiniz. Esas faaliyet karı beni ilgilendiriyor arkadaşlar. Esas faaliyet karında şeye kadar bir düşüş var. Son bilançoda biraz toparlamış arkadaşlar. Burası olumlu. Burası yatay diyebiliriz arkadaşlar. Şu bölge için en azından şu bölge, e, şu bölge için yatay diyebiliriz. Burada herhangi bir yukarı veya aşağı çok büyük sıkıntılı bir şey yok. Dönem net karı ben de bu şekilde gözüküyor. FAVÖK çeyreklikte arkadaşlar bakın burası önemli. Burası iki bin yirmi bir sonundan beri düşüyor. iki bin yirmi bir sonundan beri düşüyor. Burası da önemli hususlardan bir tanesiydi. Öz kaynaklar arkadaşlar burası çok olumlu. Son çeyreklikte yüzde otuz sekiz nokta otuz sekiz bir artış var. Yıllık trendde de yüzde kırk altı nokta elli. Sektörel ortalamanın yarısı kadar. Çeyreklik trendde sektörel ortalamanın yaklaşık beş katı kadar bir artış var.
Burası benim için olumlu arkadaşlar. Özellikle son çeyrek olumlu. Yıllıkta çok fazla e, olumlu değil. Çünkü yıllıkta yaşadığımız enflasyon ortada arkadaşlar. Yani e, şirketin yıllık trendde öz kaynaklarını arttırması gerekiyor. En azından enflasyonun üstünde arttırması gerekiyor. Bu benim gerçekten şu enflasyonsuz ortamda baktığım hususlardan bir tanesi. Net işletme sermayesi çeyreklik trendde arkadaşlar yüzde altı nokta yetmiş dört bir artış var. Yıllık trendde de yüzde elli iki nokta yirmi sekiz, yine sektörel ortalamanın altında kalmış. Burası biraz can sıkıyor. Yıllık trendde yüzde doksan sekiz nokta altmış üç arkadaşlar borçta bir artış var. yüz elli beş milyon liradan iki yüz seksen üç milyon liraya çıkmış. Çeyreklik trendde de yüzde otuz bir nokta kırk dört bir artış var. Mal paradan daha da daha değerli. Çoğu firma arkadaşlar ucuz Türk lirasını alıyor. Kendi işine vesaire stoklarına yatırım yapıyor. Buna dediğim gibi faaliyet raporlarından bakmanız gerekiyor. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar.